Finans sadece uzmanların işi. Ben finans bilsem hayatta ne işime yarayacak mı diyorsun? Bu düşünce çok doğru olmayabilir. Neden mi? Finans konusundaki eksik veya yanlış bilgiler yüzünden yıllarca binbir emekle biriktirdiğimiz tasarruflarımızı kaybedebiliriz. Gereği yokken fazladan borç edinirsek belki de evimize haciz gelebilir. Kolay kolay kandırılmam, nasıl olsa benim başıma gelmez diye düşünürüz ama sırf finansal bilgi eksikliğimizden faydalanan kötü niyetli kişiler bizi dolandırabilir ve maddi kayba uğratabilir. Neyin ihtiyaç, neyin istek olduğunun ayırdına varamazsak, bilinçsizce ihtiyacımız olmayan şeyleri satın alırsak, daha sonra ihtiyacımız olan elimizdeki şeyleri de satmak zorunda kalabiliriz. Yani mali konularla ilgili verdiğimiz yanlış kararlar hayatımızı olumsuz etkileyebilir. Ancak tüm bunların başımıza gelmesini engelleyebiliriz. Bunun yolu da iyi bir finansal okuryazar olmaktan geçiyor. Peki bunu nasıl başarabiliriz? Öncelikle bütçemizi bilmemiz gerekir. Gelirlerimizin ve giderlerimizin dengesini sağlayacak şekilde iyi bir planlama yapmalıyız. Bunun yanı sıra tasarruf alışkanlığı edinmeli ve gelirimiz ne olursa olsun birikim yapmaya çabalamalıyız. Sadece bugünü değil, geleceğe de düşünmeliyiz. Birikim yaptığımız parayla zamanı geldiğinde yatırım yapmalıyız. Ekonomi ve finans alanındaki her kavramı bilmek zorunda değiliz. Ancak temel finansal kavramlara da aşina olmamız gerekir. Faiz, mevduat ve buna benzer kavramlar günlük hayatta sıkça kullanılır. Bu kavramlarla ilgili bilgi sahibi olmamız gerekir. Bu kazanımlarımız sadece kendimize değil, ülkemize de yarar sağlar. Örneğin, finansal okuryazarlık seviyesi artan bireyler paralarını daha idareli kullanır ve yapacakları tasarruflarla verimli yatırımların yapılmasına olanak sağlarlar. Bu yatırımlar sayesinde tasarruf sahipleri kazanırken ülkemizin refah seviyesi de yükselir. Ayrıca hem birey olarak hem toplum olarak dünyadaki değişimlere ayak uydurmak için de finansal okuryazarlık çok önemli. Çünkü dünya artık küresel bir köy haline geldi, teknoloji ve internet hepimizi birbirimize bağladı, her şey çok hızlandı. Bu hız bir taraftan hayatımızı kolaylaştırırken bir taraftan riskleri de yanında getiriyor. Finansal alanda bu kolaylıkların avantajlarından yararlanmak ve tehlikelerinden kaçınmak için finansal okuryazarlık seviyemizi geliştirmeliyiz. Finansal okuryazarlık yalnızca belli kişilerin değil, herkesin sahip olması gereken bir yetenek. Çünkü bu hayatta hepimizin hayalleri var ve bu hayallere finansal hedefler koyarak ulaşabiliriz.
Örneğin bir çocuğun hayali bir bisiklet olabilir ve bayram harçlıklarını biriktirerek bu hayaline kavuşabilir. Aileler yılın yorgunluğunu atmak için güzel bir tatil yapmak isterler. Bunun için yıl içerisindeki gelirlerinin bir kısmını biriktirmeleri gerekir. Emekliliği rahat ve huzurlu geçirmek için sahil kasabasında şirin bir ev alabilmek de bu hayallerden biri. Mesela gelirinizin bir bölümünü bireysel emeklilik sistemine yatırarak bu hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kısacası finansal okuryazarlık hepimiz için önemli. Peki finansal okuryazar olmak size ne gibi faydalar sağlar? Öncelikle daha iyi finansal kararlar verebilme yeteneğine kavuşursunuz. Etkin para ve borç yönetimi yaparsınız. Finansal hedeflere ulaşmak için daha donanımlı olursunuz. Bütçenizi planlayıp gereksiz giderlerinizi azaltırsınız. Borçlanma ve yatırım tercihlerinizi yaparken doğru bilgiyle hareket edersiniz. Daha az finansal stres ve kaygı yaşarsınız.